3, 2, 1, Serserinin Kastı. Dut durut durut. Hey, bugün solundan mı kalktın serseri? Ne önemi var? Tabii ki çok önemi var. Bugün kavga etmek için yeterli bir sebep. Peki ya yaşamak için? Düşünelim. Bugün içinde neler soldu? Zamanın çiçekleri? Hayır. Aklındaki bir çare sürülmemiş tarla? Sorun ne? Ya da soruyu biraz revize edelim. Bugün neyi sollayamadın? Acıları, doğuştan getirdiklerini, şu insanları. Perde 2. Solmak ya da sollamak. İşte bütün mesele bu. Bunu tiyatral bir konu olarak ele almak çok vahim sonuçlar doğurur. Bize bir şey katmaz. Buna daha kavgacı bir dille yanaşmak lazım. Neyi sollayacaktım ki lan? Ya da solan şeyleri kime fatura etmeliydim? Biten evlilikler, düzgün eğitilememiş bireyler, hala büyüyememiş erginler. Evrenin mor memeleri hepimize istediğimiz konuda süt salgılar mı? Ya da usta bir el bu hayat ineğini bizim için sağabilir mi? Bunlar çok geniş, derin, sığ perspektifte asla ele alınamayacak konular. Biz şöyle düşünelim. Acılar bize yön verir mi? Acıları tayin eden kudret nedir? Sen neye bakarsan o acı olur mu? Düşünelim. Tırnağın mı kırıldı? Acı. Babanı kaybettin. Acı. Paran yandı. Acı. Topuklun kırıldı. Bu da acı. Anlatmak istediğim şey şu. Rol verdiğin bir şeyi kudretli ve senin üstünde en güçlü kılan şey acı. Ona dahil olan sen, acıyan. Etkilenen fonksiyonlar ne kadar acı, acımtırak, acımsı. Bu üçü aynı araya geldi mi keşmekeşliği doğuruyor. Bir şey seni beslemeli ve büyütmeli. O nedir? Yetenekler? Hayır. Ruhsal bütünlüğün? Hayır. Elde ettiklerin? Hayır. Bir süre sonra hikayeleri bilirsin. Çok kadın, çok vodka, çok çirkin anı ve kleptomani. Neden bunu bir lümpen gibi söyledin? Kleptomani. Money? Düzgün bir içgüdüye benziyor.
Bütün marjinalleri ele alalım. Acıyı bizi solduran etki etmeni olarak şuraya koyduk. Peki. Neyi sollamamız gerekiyor? Önce kendimi. Yalan seven tarafım. Herkesi ikna eden tarafım. Biriktiren tarafım. Ben tarafım. Sen açısından ben tarafım. Ailem nezdinde ben, toplum nezdinde ben, siyaseten ben, yaşama göre ben, biriken ben, harcanan ben, hezarfen ben. Uçmak yani, öyle mi? Hayallerimin dağından, amaçlarımın ovasına doğru uçarken bir bakmışım ki atmaca gibi pike çekerken uçurtmaya dönüşen bir ben. Bütün kavgan kendini sollayamadığın için değil mi? Evet. Tekrarlıyorum. Solmak ya da sollamak. Solan bir sen. En baştaki acı perdesini ne kadar sollar? Perdeyi geçince hop, yeni bir evren, yeni bir günce, yeni bir bakış. Her şeyi ne kadar karıştırıyorum değil mi? Katmandu Day. Çünkü her şey bu kadar karışık. Shakespeare'in dediği gibi. Olsun ya da olmasın. İşte tek buraya doğru taşı sığdırmam gerekiyor. Ben bir puzzle'ım. Acılar doğru tandırlarda yanmazsa ben karşımdaki amaçları sollayamam. O zaman sollamak bir şeyi tayin etmek değil. Solan şeylerin üstüne basanları bir bir geçmek bizlere yeni topraklarda, yeni orman yangınları sonrası yeni tohumlardan var olmayı vaat ediyor değil mi? Sollayacak tek şey kaldı. Nedir o? <sighs> Hayallerini sollamak. İnsanların ve toplumun üstüne yıktığı bu kadar misyon en az %70 sana ait bile değil. Onlar seni güçlü görmek ister, iyi görmek ister. Ve sen kendine kötü, bilimum, parantez içi hakaretlerde bulunsan da bunu mütevaziliğe, mümtazlığa falan yorarlar. Bu kadar söz, fikir ya da düşünce payı sana bile verilmiyorken sollayacağın şey yaklaştık. Toplum. Toplumun verdiğin şeylerle üstüne genelde bina çıkamayanlardır. Ama sen solmuş olan şeylerini tuğla tuğla koyduğunda, bloklar yükseldiğinde, kendi kuleni inşa ettiğinde, onlara yukarıdan baktığında onlara şöyle söylersin. <clears throat> Bakın, yüksekten konuşuyorum, nutuk atıyorum. Tırnak içinde solan beni sizin nezdinizde solladım. Ben bir yarı tanrıyım artık. Elleriniz ne kadar da balyoza dönüşmüş. Baf, güf, bam. Ne yapıyorsun? Yeni sollayacağım şarampolleri kırıyorum. Kim için? Anlaşılamamış ve yalnız bırakılmış solan bir ben için. Kanalıma abone olup bana destek vermeyi unutma. Bir serseri kastetmeye devam edecek.